Sabah geliyorum, bir sürü mailim gelmiş oluyor. Çünkü biz global bir firmayız ve bir anda bir sürü ülkeden farklı insanla çalışıyoruz ve saat farkları var. Özellikle şu anda Amerika ekibiyle çok sık çalışıyorum. O yüzden sabahları geldiğimde Amerika'dan bir sürü mail almış oluyorum. Çünkü onlar biz neredeyse mesai bitirirken çalışmaya başlamış oluyorlar. Tabii bir sürü mail gelmiş oluyor, yeni taleplerimiz oluyor, yeni taleplerimizin analizlerinin peşinde koşturuyoruz. O sırada devam eden proje testlerimiz varsa test ekibiyle birebir çalışıyorum. Bir sürü production sorunumuz olabiliyor, onlara destek veriyorum. Beni aslında ofis içerisinde oradan oraya koştururken görebilirsiniz. Genelde çünkü bir toplantıdan bir toplantıya veya işte bir ekibin yanından diğer ekibin yanına koşturuyor oluyorum. Ya da bilgisayara gömülmüş bir şeyler hazırlıyor oluyorum. Genelde bir günüm böyle geçiyor.